Her şey yeryüzünde bir otomasyon, otomatik sisteme bağlanmış. Oksijen, yağmur, toprak, ya veriyorsun, atıyorsun. Bir domates, bir kilo domates olması için üç yüz litre su gerekiyormuş. Yapılan çalışmalarla yetmiş litreye düşürmeye çalışıyorlar. Allah Allah, hiç bilmiyordum ya. Allahu Teala kitab-ı kainata öyle bir hikmet gizlemiş ki yer çekimi kuvveti diyoruz, havalanmıyoruz, uçmuyoruz. Yer çekimi kuvveti. Ya uçak gökyüzüne doğru tırmanırken o yüzden o kadar sıkıntı çekiyormuş. Gur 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 gur. Ya neden? Yer çekimi kuvvetini o basınca yer çekimindeki o çeken kuvvete karşı bir kuvvet oluşturup yukarılara doğru çıkmaya çalışıyor. İnerken de fren sistemi. Çekiyor çünkü. Ya Allahu Teala Celle Celaluhu fotosentez diye bir şey vermiş. Bitkiler nefes alıp veriyorlar. Gündüz oksijen, e, şey gündüz efendime söyleyeyim akşama kadar oksijen veriyor. Gece karbondioksit salgılıyor. O yüzden çiçek olan yere, çiçek olan yerde uyumayın diyorlar. Yor, yorgun kalkarsınız. Ya. Allah'ın hikmeti. Allah'ın hikmeti. Ya. Allah'ın hikmeti. Her şeye bir hikmet gizlemiş. Bu hikmet dairesinden haberi olmayan imansızlar. Bu hikmet nimetinden haberi olmayan diplomalı cahiller, kendi rey görüşlerine göre bir takım haller, şeyler söyleyip duruyorlar. Biz de karşıdan bakıyoruz. Okumuşlar ya, isimlerinin önlerinde krof, prof, çurof, murof falan bir şeyler yazıyor. Doç, duç, dere, dure. Ha diyor, o böyle hocam.
Taharet meselesini halledememiş insanların ilmi inkişafları nasıl olur Allah biliyor. Temizlik diyorum. Maddi temizlik, manevi temizlik, gusül abdesti, namaz abdesti, tırnak bakımı, edep adap sırası, serisi, seviyesi. Her neyse geçelim gidelim. Fakat bir şey söylemek istiyorum. Bir teyze var. Allah ömrünü bereketli eylesin. Bir teyze, kimsesi yok. Bir efendiye eş olmuş, hizmet etmiş. Efendinin yaşlılığında onu hizmetiyle şereflendirmiş, hizmetini yapmış bir teyze. Efendinin, yani evlendiği eşinin dokuz tane çocuğu var. Altı erkek, üç kız. Fakat herkes bir yere düşmüş, herkes bir yerde. Bu teyze efendinin emaneti olan bir evde kalıyor. Tapusu falan üstünde değil. Resmi şeyi de yok. Nikahı da yok. Bu teyzecik hastalanmış. Doktora kim götürüyor? Komşusu. Doktora Allahu Teala'nın kalbine iman koyduğu bir kul. Ya götürüyor, getiriyor, hastalanmış. Allah her şeyi kararınca yaratmış. Hiç kimse endişe etmesin. Her şey ince bir hesaba, her şey ince bir hesaba bağlı. O ince hesap tecelliyat deniyor buna. Tecelli ettikçe insan hikmetleri fark ediyor. O diyor. Evet. Allahu Teala iyilikte sebat nasip eylesin. O teyzeciye bakan bir mümini yaratıyor Allahu Teala. O müminin kalbine hizmet duygusu veriyor. Kimseyi darda bırakmıyor. Kul, kulluğunu yapsın yeter hocam. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, siz yaşlılara hizmet edin. Yaşlandığınızda size hizmet edecek birileri olmazsa, Allah size hizmet eden melekler gönderir. Ya demek ki hizmet eden herkesin adı melekmiş hocam ya. Siz yaşlılara hizmet edin. Hizmet edecek kimseniz olmazsa, kimse yok. Allah size hizmet edecek melekler gönderir. Böyle hocam bu işler.